Durumu iyi.
Tamam, neredeymiş ama gidip alalım yani kızıma bir şey yapalım.
Yerini belirlemeye çalışıyoruz şu anda.
Ben size telefonu vereyim isterseniz. Pınar'la konuşun.
Tamam.
Pınar. Bak Damla'nın annesi burada. Telefonu ona verelim, tamam mı?
Tamam. Damla, bak annenle konuşuyorum şu anda. Seni izliyor.
Anne, seni çok özledim. Yanına gelmek istiyorum.
Pınar Hanım, kızıma onu çok sevdiğimi söyler misiniz lütfen?
Damla, bak annen de seni çok özlemiş. O da seni çok seviyormuş.
Ben de onu çok seviyorum.
Usta bu otogalerideki çatışmada 3 kişi öldürmüş İrfan.
İrfan mı?
Evet. Bir torba parayı alıp kaçmış.
IP adresini buldum müdürüm.
Bir dakika bekle usta.
Yaz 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 yaz. Yaz adresi Beyza.
Evi bulduk usta. Parayı da aldığına göre kızı kaçırmaya çalışacak.
Tamam. Adresi gönder. Çıkıyoruz biz de.
Tamam. Ali hadi çıkıyoruz. Beyza, Mesut'a da adresi gönder.
Tamam. Şunu vereyim.
Pınar Hanım, evin adresini buldular galiba.
Ha, telefon
Şimdi çıktı herkes.
Bırak şimdi telefonu.
Oraya gidiyorlar.
hadi, Hadi.
Hadi burası sizde.
Tamam komiserim.
Baba?
Damla!
Baba?
Ne yapıyorsun sen?
Anne! Öğretmenim, Kurtarın beni!
Kapat bilgisayarı.
Kurtarın beni!
Tamam kızım. Tamam kızım. Ağlama.
Bağırdın bana.
Tamam. Özür dilerim. Bir daha bağırmayacağım.
Koluna ne oldu?
Önemli değil. Bir yere çarptım. Hadi kızım. Gitmemiz lazım.
Hayır, gelmeyeceğim seninle. Ben annemin yanına gideceğim.
Hadi kızım. Bak çok güzel bir yere gideceğiz.
İstemiyorum.
Yeter artık. Yapma bunu. Ben senin için yaptım her şeyi. Senin daha güzel bir hayatın olsun istiyorum.
Anneme götür beni.
Hadi Damla. Hadi. Siz ne ara geldiniz lan?
İrfan'ın arabası burada.
Para torbası da burada.
Koltuk kan içinde, çok kan kaybetmiş.
Arkadaşlar siz geride kalın.
Anlaşıldı.
Biz de arka tarafa donanalım.
Tamam.
İrfan, bırak silahını.
Bırak silahını. Bak yaralısın zaten.
Bir daha girmem hapse. Siz ateş ederseniz ben de ederim.
İrfan! Seni burada bırakmayız. Bir delilik yapma. Bırak silahını, teslim ol.
Olmuyorum lan. Gel teslim al yiyorsa.
İrfan. Pencereye bak. Kızın orada İrfan. Kızının gözleri önünde seni vurmak istemiyorum.
İrfan bak, kendini düşünmüyorsan kızını düşün. Babası gözleri önünde vurulacak. Bu acıyla mı yaşasın o kız sonra?
Ben her şeyi onun için yaptım.
Şşş, tamam.
Anası olacak kadın göstermedi onu bana.
İrfan bırak artık silahı. Bak kendin için değil, kızın için. Hadi bırak, kızın için. Hadi bırak artık. Tamam, tamam. Tamam.
Hadi Ali.
Tamam bırak.
Selin, kıza bak.
Tamam.
Kelepçe takmasanız kolum yaralı zaten.
Olmaz, yürü yürü. Çocuklar bakmayın, alın şunu.
45-40 merkez.
Alın.
Bilinen adrese acil ambulans istiyoruz.
Damlacığım gel bakalım gel.
Babam. İyi mi babam?
İyi, iyi baban iyi, merak etme. Ağlamak yok. Sil bakalım şu gözyaşlarını. Ha?
Çok korktum ona bir şey olacak diye.
Tamam, korkma artık. Baban iyi.